Eğer Kore cilt bakımına meraklıysan bu video senin için. Geçtiğimiz günlerde Korean Beauty bana ulaştı. Cilt tipimi ve cilt sorunlarımı sordular. Ona göre bana Kore'den iki ürün getirdiler. Ve bu ürünler bana bunca zaman ne kullanıyormuşuz dedirtti. Cildimin karma ama bolca neme ihtiyaç duyduğunu söyledim. O yüzden Hydra serum yollamışlar. Aynı zamanda akne siyah noktaya eğilimli, derinlemesine temizlik ihtiyacı olan bir cildim olduğunu söyledim. O yüzden de Centella kil maskesi yolladılar. Ürünleri bir süredir rutinime dahil ettim. Çok severek kullanıyorum. O yüzden size de anlatmak istiyorum.
Öncelikle bu maskeden bahsetmek istiyorum. Uygulaması aşırı pratik, yalnızca 5 dakikada kuruyor. Akne siyah nokta oluşumunu önlerken aynı zamanda içerisindeki minik bileşenler sayesinde peeling yapıyor. Ciltteki sebum dengesini sağlarken aynı zamanda gözenek küçültmeye yardımcı. Özellikle kokusuna ve maskeyi cildimden arındırdıktan sonraki o muhteşem parlaklığa bayıldım. Bundan sonra göstereceğim serumla birlikte tam olarak cam cilt efektini sağlıyorlar. Ve bu serum sayesinde pul pul dökülen neme muhtaç cildimden eser kalmadı. Kullandığım en iyi cilde nem veren cilt bakım ürünü olabilir, aynı zamanda 100 milim. Buraya kadar izlediysen takip edebilirsin.